Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını, günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Mesele falan değildi öyle to be or not to be kendisi için. Bir akşam uyudu, uyanmayıverdi. Aldılar, götürdüler, yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duysalar öldüğünü alacaklılar, haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince, alacağı yoktu zaten rahmetlinin. Tüfeği depoya koydular. Esvabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matrasında dudaklarının izi. Öyle bir ruzigar ki kendi gitti, ismi bile kalmadı yadigar. Yalnız şu beyit kaldı kahve ocağında el yazısıyla. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı.
Bir sihir gibiydi şehre inerken gece. Mektubun güvercin oldu vardı gizlice. Gel diyor geç olmadan gel, geçiyor yıllar. Böyle başladı dönülmez bu müthiş firar. Madem ki yeminimiz var, madem aşk mukadder, İşte geldim bilmesinler yarına kadar. Bil ki artık dönüşüm yok, gitti son vapurlar. Sakla beni bulmasınlar sabaha kadar.
Belki herkesin dilinde şimdi bu firar. Belki verildi kararım, belki yoldalar. Madem ki yeminimiz var, madem aşk mukadder, işte geldim bilmesinler yarına kadar. Bil ki artık dönüşüm yok, gitti son vapurlar. Sakla beni bulmasınlar sabaha kadar. Sakla beni bulmasınlar sabaha kadar.